Merhaba arkadaşlar. Evet, bu da dördüncü setimiz arkadaşlar. Başka da getirir miyim getirmez miyim bilmiyorum. Se- şey, şu anda sukulentlerim zaten bayağı az kaldı. Küçük minik yavrular kaldı hep bahçede. Ve onların üstünü de böyle naylonla çektim ve kapattım. Ee, yanar mı, düzelir de büyür mü bilmiyorum artık. Bu da son setimiz bugünlük. Evet, bu şekilde sizlere şimdi şöyle bu setimizin içinde de neler var onları da göstereyim artık. Bundan sonra vallahi onu da bilemiyorum, işte duruma bağlı. Ee, olmayabilir de olabilir de, kesin bir şey diyemiyorum. Evet, bu da son setimiz. Şimdi evet şöyle Paraguayense'den başlayalım arkadaşlar. Bu setimizin içindeki olanlarımıza bakalım hangileri varmış. Evet, bakın şöyle harika bir tane Paraguayense ve bu da çok güzel renklenen şahane türlerden bir tanesi. Ve bu renklenince bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Zaten renkleri insanı cezbediyor bunların hepsinde. Evet, bakın şöyle yine prenses çamımız var. Ve yine harika türler var içinde bunun da. Ve şöyle tesbihimiz var. Bakın böyle bolca tesbih var. Ve şöyle bir tane bakın. Ve bu jelibon arkadaşlar. Bu da bayağı bol bebekliymiş. Şansına, kimin şansına gelirse artık. Evet, böyle bol bebekli jelibon. Bunun her tarafı kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Koyduğunuz konum önemli yani. Böyle bakın şu gördüğünüz kırmızı gibi bütün yaprakları kıpkırmızı olan türden. Evet, yine şöyle bir tane kaktüsümüz var. Ve şöyle kırmızı bir türümüz var arkadaşlar böyle. Bunun rengi hiç değişmiyor arkadaşlar bu şekilde. Ee, bordo bir renk. Ve böyle şöyle bir tane grasula var. Yine. Evet, şimdi gelelim diğer türlerimize. Bakın tütübans var. Bir tane. Bu bakın bunun kökü de daha yeni yeni kökleniyor. Böyle Springtime var. Bu şekilde bunun da harika çiçekleri oluyor. Ve şöyle çok güzel bir türümüz yine. Bu da çam ağacı gibi yayılan bir tür. Saksılarınızı muhteşem gösterecektir o da. Ve şöyle Letizia, özel tür Letizia arkadaşlar. Bunları, bunu çok pahalı veriyorlar ama. Bakın bu da köklü. Böyle. Evet. Şöyle bakın.
Muhteşem. Bu bakın kaç tane bebeği var? Üç tane bebeği var Vera'nın. Vera Higgins. Bu da daha böyle bordo kopkoyu renk oluyor rüzgardan. Yine böyle bir tane leş kaktüsümüz var. Özel tür. Bu da şahane olur. Çiçeği de güzeldir muhtemelen yani. Ben çok leş kaktüsü büyütemiyorum arkadaşlar. İşte bir aldım öyle. Ve şöyle yine kıpkırmızı olan bir tür. Bu da köklü arkadaşlar. Bu da çok çabuk çoğalıyor. Bu yapraklar döküldüğü zaman hepsi pıtır pıtır tekrar sizlere yavru olarak dönüyor. Evet şöyle yine bakın. Victor'um. Victor çok güzel. Bakın bu da çok güzel. Çok bebekli. Muhteşem bir tür. Şahane. Şöyle bir tane şey var. Bakın kenar yaprakları biraz koyulaşmış ama ortası gayet güzel. Panda patisi. Evet şöyle muhteşem bir tür. Evet. Bu şekilde böyle balde. Bu balde de üç renge giriyor arkadaşlar. Sarı, pembe ve böyle yeşil. Üç renk. Bir yaprağında üç renk oluşabiliyor. Ama işte bulundurduğunuz konum önemli bunun içinde. Bakın bu da bebekliymiş ve köklü. Evet şöyle bir kıvırcık türümüz var. Neon Breakers. Evet bakın bu da uykuya geçiyor sanki. Bu şekilde. Bundan iki tane olmuş. Bunu çıkaralım. Bunu birinci set ekleyeyim arkadaşlar. Birinci set sanki biraz zayıf oldu gibi. Evet. Bu da karpuz sukulent. Bu şekilde. Şöyle bir tane palyaço var. Bu da köklü arkadaşlar. Evet. Palyaço da böyle burunları pembe oluyor. Bu şekilde. Jelibonla tamamen farklı bir tür bu. Bu da böyle burun kızaran bir tür. Ve şöyle bir tane şey. Hmm. Marrom arkadaşlar. Bu da çok güzel böyle kahverengi oluyor ve çok kocaman rozeti olan bir tür. Harika büyüyor ve çok güzel oluyor. Bakın bu da köklü. Muhteşem. En sevdiğim türlerden bir tanesi de bu. Yani herkesinkine gayet çok da ekledim bundan.
Evet, şundan şunu ekleyelim. Bu da şey Aqualis arkadaşlar. Bakın bu da bebekli, bu da büyük, bu da şahane. Ve şunu, şunu da birinci sete ekleyeceğim arkadaşlar. Ve şu, bu da Commixtum. Bakın bu da bebekli. Bu biraz daha büyüyor arkadaşlar. Yani bu aslında çok büyük bir tür değil. Bu biraz daha büyümesi lazım. O zaman böyle kenarlardan yavru vererek size harika, görseli güzel bir görüntü oluşturuyor. Evet bakın böyle bir tane tavşan kulağı, kırmızı dikenli ve şöyle bir tür. Bu da şey pıtırcık arkadaşlar. Ve bu şekilde bakın. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Bakın bunların mesela bunlar gayet pahalı türler arkadaşlar. Bu Letizia olsun. Yani şunlar olsun. Bunları ben pahalıya aldım arkadaşlar. Bunlar, şunları yani iki sene önce kırk beş almıştım. Küçük bir saksının içinde. Bu kadar vardı yoktu işte. İki sene önce yani düşünün. Bunlar böyle yine aynı şekilde. Ve şu harika bir tür oluyor bu. Muhteşem. Yani Echeveria Marrom diye yazarsanız internetten şahane oluyor. Şu palyaço şahane, çok güzel bir tür. Bu da şey diyor. Bunların hepsi aslında bakın şu. Evet, bunun küçük bir rozetini ben kaç sene önce kaç liraya aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu setimiz de böyle. Eğer isteyen olursa buyursun, artık bu son setimiz. Artık bundan sonra şansınıza çıkarsa getiririm, çıkmazsa kaldı. Çıkarsa da zaten pahalandıracağım arkadaşlar. Bu son. Bu son fiyatı bunların artık. Evet, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.